Merhaba değerli madenci kardeşlerim. Türkiye'nin dört bir yanındaki madenci dostlarıma sesleniyorum. Özel sektörde çalışan dostlarıma sesleniyorum. Bütün madenciler Bağımsız Maden İş Sendikası'na üye olmasını beklerim. Arzum, temennim budur. Çünkü niye diyecekse soran olursa da şudur arkadaşlar. Bu zamana kadar özel sektörlerde bizler hepimiz, ben de 22 sene sizler gibi madenlerde çalıştım. Yer altında çalıştım arkadaşlar. Özel sektörlerde mühendislerin, ocak müdürünün iki dudağının arasında kalmıştık. İşçi kardeşlerim çalışırken. Çünkü özel sektörlerde bu şekilde işlem devam ediyor. Halen devam ediyor. Çünkü niye devam ediyor? Bir işçi işine giderken her gün korkuyla işe gidiyor. Acaba bugün işten atılır mıyım? Acaba ben bir gün işten atılır mıyım? Çünkü sizler Ahmet olmaz Mehmet olur. Bir mühendisin ya da bir müdürün böyle baktığınız zaman, ters baktığınız zaman bu bana ters baktı diye çıkış verebiliyor. Bağımsız Maden İş Sendikası da şunu yapmaya çalışıyor. Türkiye'deki bütün işçi kardeşlerim. Biz haklıysak hakkımızı her şekilde savunmalıyız. Müdürler gelici geçicidir. Bunun için müdürlerden elbette müdürdür, elbette saygımız vardır ama her zaman da müdürler haklı değildir. İşçiler de haklıdır. Bu işçiler de haklı olduğunu bütün Türkiye'deki madenciler bunu göstermemiz lazım. Bu zamana kadar hiç gösterememiştik arkadaşlar. Hep suçlular işçiler olmuş. İşçiler her zaman suçlu değildir. Bazen de üstümüzdeki, tepemizdeki yöneticilerin de suçu vardır. Bu suçların da bilmeleri lazım. Ama biz bu zamana kadar hiç bildirmemiştik. İşçi kardeşlerim, sendikalarda, sarı sendikalar dediğimiz sendikalarda bunların maşası olmuş. Ama biz seçmiştik bunları. Bizim seçtiğimiz sendikalarda, sendikacılarda bunu yapmışlar her zaman. Bizler de burada bunu yaparken de şöyle bir şey de olmuş arkadaşlar. Bizim uzmanlarımız, avukatlarımız, sorduğumuz daha yetkili böyle arkadaşlara sorduğumuz zaman işçilerin 11.500 lira maaş alırken çok bir maaş alıyor sanıyorlar. Ama madencilerin, sendikanın, toplu sözleşme yapılan sendikalar aslında sizin 4 milyar 200 milyon paranızı her ay şirkete teslim etmişler. Biz bunları gördük arkadaşlar. Bunlar bizim işçi kardeşlerim. Her ay siz 4200 lira maaş eksik almışsınız. Bu şartlarda yani 11.500 bin lira maaş alırken ama 4200 lira maaşınızı da aylık şirkete teslim etmişsiniz.
Biz bunu aşmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de Bağımsız Maden İş Sendikası baraj aşarsa, toplu sözleşme yaparsa Türkiye'deki işçi hareketi gerçekten işleyişi farklı olacak. Niye farklı olacak arkadaşlar? 4 tane ikramiyemiz TKİ'de varsa, bu TKİ'de olduğu için TKİ'de niye varsa özel sektörde de olması lazım. Çünkü emsal teşkil ediyor arkadaşlar. Hep beraberiz. O da madenci, biz de madenci. Bizim ondan eksiğimiz yok. Biz insansak onlar da insan, onlar insansa biz de insanız. Yani bunun için kanun da bunu emretmiş bize. Sizin TKİ'de çalışan arkadaşımın sendika izni varsa özel sektördeki işçi kardeşimin de sendikal izni hakkı var. TKİ'de çalışan arkadaşımın 6 ton kömür hakkı varsa özel sektörde çalışan işçi kardeşimin de 6 ton kömür hakkı var. Ama özel sektörde demişler ki sendikalar sarı sendikalarla müdürler işbirliğine girmişler, işbirliği yapmışlar. Özel sektörde işçiyi hiç konuşturma hakkı vermemişler. Bağımsız Maden İş Sendikası da şunu söylüyor arkadaşlar. Biz değil ki herkes eşittir. Biz eşit vatandaşız. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Aynı işi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı bayrağın altında, aynı devletteyiz. Kanun da bizim için, özel sektördeki insanın için de kanun aynıdır. TKİ'de çalışan işçi için de kanun aynıdır. Bunun için işte Bağımsız Maden İş Sendikası bu saatten sonra şunu söylüyor arkadaşlar. Bize Türkiye barajını açtırmak istemiyorlar. Niye açtırmak istemiyorlar? Bizim belediye başkanını biz seçiyoruz. Oy veriyoruz arkadaşlar. İyi dinleyin benim şu laflarımı. Biz milletvekilini de biz seçiyoruz. Cumhurbaşkanını da biz seçiyoruz. Sendikacıya da biz oy attık. Dördüne de biz oy attık bak. Dördüne de oy attınız ama sizin ileri gitmenizi istemiyorlar. Her zaman köle olarak. Her zaman onların dediği şekilde çalışmak zorundayız. Yok arkadaşlar. Bağımsız Maden İş Sendikası da şunu söylüyor. Bizler şunu söylüyor. Biz eşit yurttaşsak eşit hakları hep beraber savunacağız. Hep beraber eşit hakları alacağız. Yani birisi TKİ'de çalıştım diye 12 bin lira emekli maaşı alıkana özel sektördeki çalışan kardeşim 5200 lira emekli maaşı alacak. Nasıl oluyor arkadaşlar bu? Bizim elimizde arkadaşlar. O sizin elinizde işte. Burada devreye siz girmeniz lazım. TKİ'de çalışan işçi nasılsa siz de buna haklara sahipsiniz. Ama sizleri sarı sendikalar buraya doğru hep ötelemiş. Siz de oradan dışarı çıkamıyorsunuz. Çıkın arkadaşlar. Çıkın. Dünyanın en ağır işini siz yapıyorsunuz. Yer altında çalışan insan dünyanın en ağır işini çalışıyor. Bunun için hiç kimseye hakkınızı yedirmeye müsaade etmeyin.
Biz de öbür sendikalar gibi, sarı sendikalar gibi sizin hakkınızı yiysek hiçbir taneniz de kalmayın. Durmayın. Biz de sizi satıysak durmayın arkadaşlar. Yani sizi savunanın yanında durmaya çalışın. Sizi savunmayanın yanında durmayın arkadaşlar. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var. Bu dünyanın altı varsa üstü de var. Üstü varsa altı da var arkadaşlar. Ama siz birilerine hak veriniz, çocuğunuzun çocuğunuzun hakkını veriniz. Çocuğunuzun, çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını hiç kimseye vermeyin. Yani biz Müslümanık ya, kimsenin hakkını yemeyeceğiz ya. Ama yiyenler var arkadaşlar. Yedirmeyin. Yedirmeyin dostlar. Yedirmeyin madenci kardeşlerim. 7 kat yerin altına ininiz siz. Sizin hakkınızı kimse yemeye cesaret edemez aslında. Ama sizin seçtiğiniz sarı sendikalardaki vatandaşlar takım elbiseyi giydi mi sizi satmaya başlıyorlar. Nasıl satıyorlar? Ben size tek tek de anlatayım arkadaşlar. Bizim Soma'daki iş yerlerinde sarı sendikalar var. Temsilciler var yer altında. Temsilciler 8 saat boyunca sadece madende işçilerin yanında geziyorlar. Toplu sözleşmelerinde ne yazıyor arkadaşlar? Hiç ona baktınız da okudunuz mu? Hiçbiriniz sendikacı temsilcilerine sordunuz mu? 8 saatten yarım saat ocağa geçinirler, yarım saat ocaktan erken çıkarlar. Baş temsilciye giderler, rapor verirler. Hiç bunu yaptıklarını temsilcilerin gördünüz mü? 8 saat boyunca sizin yanınızda sizin sendika ya da mühendis hakkında bir kelime konuşursanız müdür beye söylüyorlar. Müdür bey de sizin ensenizden bastırıyor. Sizi hiç yukarı kaldırmıyor kafanızı. Yani işine geldiği zaman değil ki çok konuşmaya başladığın zaman da kardeşim sen diye çıkış verdim ben sana diye. Hiç kimse de sorgu sormuyor zaten. Sendikada onun altına hemen imzayı atıyor. Temsilciler imzayı atıyor hemen. İşine gelmediği için imzayı atıyor arkadaşlar. Bu mu sendikacılık? Bu mu işverenlik? Bu değil arkadaşlar. Biz eşitik. Elbette işçi de çıkabilir. Elbette çıkacak da tabii ki. İşçi de çıkar, işçi de alınır, alınmayacak değil mi? Ama adaletli bir şekilde çıkacak, adaletli bir şekilde alınacak. Yer altında hepiniz çalışıyorsunuz. Hangi koddan çıkış aldığınızı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Soruyorsunuz mu iş yerlerinde çıkış alırken? Sormuyorsunuz. İş yerinde biz şunu yapmaya çalıştık Bağımsız Maden İş Sendikası olarak. Bir işçi ocağa indiğinde işe girirken rutin akciğer filmi, kan tahlili, tahliller yapılır. Bu arkadaşımızda bir sorun yoksa işe alınır. Çıkış alırken ne yapıyorlar arkadaşlar? Çıkış verirken size ne yapıyorlar? Şu koddan çıkış verdik demiyorlar. Sadece çıkış verdik diyorlar, seni gönderiyorlar. Arkadaşlar ciğer filminize bakıyorsunuz mu çıktığınız gün? Tahlillerinize bakıttırıyorsunuz mu?
Ya sizin ciğeriniz bittiyse şirket bunu biliyor, sizi öyle çıkarıyor. Yani meslek hastalığına yakalanmışsın sen. Ama şirket bir bahane bulmuş, seni çıkış veriyor. 2 ay sonra başka yere işe girmeye başladığın zaman, o para bittiği zaman, tazminat paran bittiği zaman alırsan ya tazminatı, belki bazen arkadaşlar alıyor, bazen arkadaşlar alamıyor. Aldın diyelim, 2 ay sonra para bitti, bir yere işe gireceksin. Filme girdiğin zaman başka yere işe girerken ciğer film istiyorlar, kan tahlili istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyorlar. Tahlilin bozuk çıktı. Ne oldu arkadaşlar? Sen bitmişsin de ondan çıkarmışlar seni. Haberin bile ne yok. Haberin bile. Girdiğinde nasıl seni doktor kontrolünde işe aldılarsa çıkarken da doktor kontrolünden çıkın arkadaşlar. Öbür türlü hiçbir yere imza atmayın, imzayı da atmadan çıkın gelin. Biz size gerekenleri söyleriz, gerekenleri biz de size yardımcı oluruz. Biz Türkiye'deki madenci kardeşlerimize, bütün işçi kardeşlerimize, madenci demeyeyim, bütün işçi kardeşlerime bunu söylerim. İşe girdiğiniz zaman doktor kontrolünde girirseniz çıkarken da doktor kontrolünde çıkın arkadaşlar. Bu Bağımsız Maden İş Sendikası olarak bizim temennimiz budur. Türkiye'deki bütün emekçi dostlarıma sesleniyorum. Nasıl girdiyseniz öyle çıkın. Biz hiçbir kimsenin çıkış aldığını istemeyiz. Elbette çıkış alını, yüz kızartıcı bir suç yaparsın, işe gitmezsin, çok rapor alırsın sürekli sürekli sürekli. Keyfiye rapor alan arkadaşımız da orada çalışmasın. Başka bir arkadaşımız girsin, o arkadaşımızın da hakkını almasın yani. Bunu da elbette doğru olanı da yapsınlar. Ama doğrunun yanında her zaman biz var, Bağımsız Maden İş Sendikası olarak. Kim ne derse desin arkadaşlar. Bir tane işçi kardeşimiz doğruysa, gerçekten bu arkadaşımıza da şirket suç yaptı da çıkış verdiyse bu arkadaşımız için Türkiye'nin neresinde olursa olsun biz o arkadaşımızı destekleriz. Bağımsız Maden İş Sendikası'nın özelliği de budur. Biz özel sektörlerde işçileri çıkarırken bundan sonra önce Bağımsız Maden İş Sendikası aklına gelsin özel sektörlerin. Aklına gelsin işçi kardeşlerim. Onun için de Bağımsız Maden İş Sendikası'na bütün Türkiye'deki işçi kardeşlerim, madenci kardeşlerime sesleniyorum. Bir an önce üye olun. Çünkü üye olun ki şu haklarınızı alın. Bunun için şu anda bize Türkiye barajını açtırmıyorlar. Bunun için açtırmıyorlar arkadaşlar. 4 tane ikramiyenizi nasıl çalırız? Bu Bağımsız Maden İş Sendikası bunun için baraj açtırmıyor Türkiye'deki. Bütün özel sektördeki patronlar, sendikalar bize Türkiye barajını açtırmak istemiyorlar. Bizim oy verdiklerimiz barajı açtırmak istemiyorlar. Çünkü taşlar yerinden oynayacaklar arkadaşlar. Türkiye'deki taşlar, emekçilerin taşları yerinden oynayacak. Çünkü sizi bu zamana kadar hep sindirmişler. Hep ensenizden bastırmışlar. Bağımsız Maden İş Sendikası güneş gösterecek sizlere.
Aydınlık gösterecek sizlere. Onun için de Türkiye'deki belirli bir sistem oturmuş çark dönen çark bozulacak. Tekrar bir çark dönmeye başlayacak. Bunun için bize baraj açtırmak istemiyorlar. Ama onlar istemiyor diye siz de bunu yapmayın arkadaşlar. Çoluğunuzun çocuğunuzun hakkını çalıyorsunuz. Kendi hakkınızı değil bak. İşçi dostlarım, siz kendi hakkınızı çalmayınız bak. Çoluğunuzun çocuğunuzun da geleceğini çalıyorsunuz. Bu maden bir gün olur biter. Bir gün olur biter maden. Ama sana da bir iş, o emekli maaşına geçinemeyeceğini de çok iyi bileceğim. 5200 lirayla bu Türkiye standartlarında geçinemezsin. Geçen sene ben şekeri kilosu 7 liraydın, şimdi 30 lira olmuş. 5200 lirayla geçinemezsin kardeşim. Buna göre adım at. Buna göre düşün, buna göre taşının. Yani özel sektörde de çalışan dostlarıma şunu söylerim. İnsan gibi yaşayacaksanız, insan gibi yaşayacaksanız, aydınlık bir Türkiye bekliyseniz, kendinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun aydınlığını bekliyseniz, Bağımsız Maden İş Sendikası'na üye olmanızdır. Bağımsız Maden İş Sendikası'na üye olduğumuz zaman bütün haklarınızı biz sizlere teslim edeceğiz. Yani birilerine değil, sizlere teslim edeceğiz. Sizin hakkınız onlar çünkü. O işverenlerin hakkı değil. Elbette işveren de kazanacak. Ama belirli bir kazancı olacak. Hep o kazanmayacak. Yani 29 gün şirkete çalışmayacaksın. Bir gün kendine çalışmayacaksın. Bir günde 4 ton kömür çıkarıyorsunuz hepiniz. 4 ton kömür şu anda 5'er liradan 20 TL. Sizin aldığınız maaş kaç para? 11 milyar. 11 bin TL. Bir gün çalışıyorsunuz arkadaşlar. 29 gün patrona çalışıyorsunuz. Ama sendikacı da, şirketin müdürü de size ne diyor biliyorsunuz mu? Bu sene, bu ay zarar ettik arkadaşlar diyor. Zarar ettik diyorlar bak. 29 gün patrona çalışmışsın, zarar etmiş şirket. Ama siz kendinize bir gün çalışmışsınız, kar etmişsiniz. 3 gün kendimize çalışalım, ne olmuş? 27 gün çalışalım patrona. Bunu söyleyin arkadaşlar. Anlatın bunu iş yerlerinde. Bize anlatmayın, sormayın. Gidin o sendikalara, üye olduğunuz sendikalara sorun. Bağımsız Maden İş Sendikası böyle böyle söyledi. Ne diyiniz arkadaşlar? Onlar da bizim gibi bir video çeksin. O patronlar da bir açıklama yapsın. Bağımsız Maden İş Sendikası yalan söylüyor desin. O sendikacılar da desin. Biz onlara o zaman cevabını veririz arkadaşlar. Hiç kimse bak sormuyor. Ama işçi kardeşlerim siz soruyorsunuz kendi kendinize. Kendi kendinize, kendinizi suçlu hissediniz. Hissetmeyin arkadaşlar. Dünyanın en ağır işini siz çalışıyorsunuz. En güzel parayı da siz kazanıyorsunuz. Alnınız terini kazanıyorsunuz ama birilerine hakkınızı yediriyorsunuz. Kendi hakkınızı geçtim bak. Kendi hakkınızı geçtim. O çoluğunuzun çocuğunuzun hakkını yediriyorsunuz. Yedirmeyin dostlarım. Teşekkür ederim. Saygıyla bütün emekçi dostlarımı selamlarım.